Biraz da kuma gömdüm sevgilerim, güzel insanlar. Kumun içinde de bekledi. Bunlar size bahsettiğim gibi minik neler var? İşte hayat ağacı, akikten bir hayat ağacı. Şöyle. Sonrasında yine bu burada dursun. Şöyle boşaltalım. Turkuaz, Türk taşı. Benim guatırımı götüren taş. Bununla beraber aquamarin kullandım. Yalnız aquamarinim şu an e, a, burada mı bakayım? Yok değil. Bu ay taşı. Aquamarin de bu renge benziyor güzel insanlar. Şöyle. Ve e, o diğer kolyemin ucunda. Şu turkuazla aquamarini kullandım. Guatırı göndermek için ve benden terapi alan danışanlarıma da aynı taşları öneriyorum. Bu şekilde yüzüğünü de kullandım. Turkuazın yüzüğü. Tabii şu an e, biraz böyle kumla temas ettiği için tam net görünmüyor. Onun haricinde evet, bir yandan da böyle koyalım. Bu da Eskişehir'in e, Ayten Hanımcığım sağ olsun hediye etti. Lüle taşı mıydı? Eskişehir'in meşhur bir taşı vardı. Lüle taşı sanırım. Bu da o yüzüğüm. Yani taşsız bir yüzük kullanmıyorum sevgilerim. Bu da pembe kuvars. Bayağı bir nötrlendiler bugün yalnız. Maşallah. Bu da yine pembe kuvars. Sevgilerim. Bu da Medine'den aldığım kırmızı yakut. Gerçekten çok güzel bir taş. Çok canlılık veriyor. Çok harika enerjiler yayıyor size. Bu da çok özel birinin hediye ettiği Abdülhamit dönemindeki gümüş para. Onun tuğrası var. Bunu bazen boynumda da görüyorsunuz. Şurada da onun tuğrası. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama güneşe çok fazla yansıdığı için. Bu Osmanlı dönemindeki gümüş para. Biz bunu böyle kolye ucu yaptık. Tuğra da bu şekilde. Bunu da yine e, yüzüklerimle ve doğal taşlarımla beraber nötrlüyorum güzel insanlar.
Diğerlerinde zaten bu şekilde sağ olsun Nazlı Hanım bunları benim için aldı, bunu hediye etti gibi birçok doğal taşımız da bu şekilde nötrlenmiş oldu sevgilerim. Yani e, bu şekilde doldurup götürebilirsiniz. Evinize de yapabilirsiniz. Denize sık sık gelemeyenler, denizden uzak kalanlar veya yine toprakla da bunları nötrlemek mümkün. Burada yıldız taşı var. Şu yıldız taşı, şu kaplan gözü. Ben tespihimi göremiyorum ya. İnşallah o arabada herhalde. Onu da bir nötrleseydik iyi olacaktı. Akik. Bu da inci güzel insanlar. Şu şekilde. Bunu kırmızı mercanın ucuna takıyorum. Gerçekten çok hoş bir enerji veriyor. İnsanların da enerjisini direkt buraya çekiyor. Beni koruyor açıkçası negatiflerden. Doğal taşlardan nasiplenin derim sevgilerim. Hadi bakalım, huzurlu, keyifli bir akşam olsun. En güzel emanet olun sevgiyle. Koçun seninle güzel insan. Ay taşıyla veda ediyorum. Haydi bakalım.